Bunlar antrenman yapıyorlar işte. Futbol antrenmanını görme engelliler. Antrenmandan çıktılar. İşte bu yürüyor. Ondan sonra önünde bir hışırtı duymuş hani yaprak sesi. Bu da kedi sanmış. Kedidir demiş yani. Neyse böyle biraz uzun boylu ve iri yarı birisi bu arada. Cüssesini de anlatayım. Ondan sonra böyle bir eğildim. Böyle yerden yerden gidiyorum ona doğru. Miyav pis pis gel pis pis miyav pis pis gel. Neyse böyle böyle gidiyorum. O gitti diyor, ben gittim diyor. Ama giderken asla kalkmıyorum diyor. Böyleyim diyor. O gitti, ben gittim. En sonunda arkasında parmaklıklar olan bir yere gelmişler işte. Tabii daha geriye doğru gidemiyor o hışırtı. <laughs> Ondan sonra durmuş hışırtı sesi. Seni gidi demiş, yakaladım seni pezevenk demiş, tamam mı? <laughs> Kız şöyle bir ses duymuş. Şey, ben kedi değilim. <laughs> Böyle kaldım diyor. Doğrulamadım, hala böyleyim diyor. <coughs> Rezillik dedim ya. Dedim ki yani o kadının yerine düşünsene dedim kendine. Kendini bir koy dedim. Üstüne doğru.